Nereye gelse fotoğraf, fotokop.
O şey Çeşme'ye yakın mı diyor?
Ha. Musapınar köyünden gelen millet.
Musapınar köyünde kaybolan teyzeyi arama çalışmaları devam ediyor. Teyze şu an daha bulunamadı. Aranıyor.
Aşağı evden çıktı. Yukarıya mı? Neredeler?
Vallahi okulun orada
Şu an Göllüce yolu çok sis. Musapınar yolu çok sis şu an.
Jandarma orada.
Jandarmalar burada. Bir bayan kayboldu. Onu arıyorlar.
Neredeler?
Her taraf sis. Aşağıdalar, buralar hep sis şu an.
Bunların evi bura.
Evet.
Tam kır. Bir yüksel dedi okulun orada.
Aşağıda mı?
Aşağıdalar. Bunların eski evleri oradaydı. Sonra buraya çıktı.
Evet, arama kurtarma ekibi. Herkes burada.
Bizim araba da burada.
Davut da mı?
Evet, jandarma personelimiz.